Kankilerim selamünaleyküm, Geblo ile Ayşo kanalına hoş geldiniz, safa getirdiniz. Bugün arkadaşlar bizden çok istediğiniz sadece iki bina lootuyla oynama challenge yapıyoruz. Aşkım aşkım eskilerdeki gibi.
Eskiler aklıma geldi Cahit.
Hoş geldin.
Hoş buldum aşkım aşkım. Bu benim en sevdiğim videolardan bir tanesi. Yapalım ama iki maç girelim. Birincisinde iki bina, ikincisinde üç bina loot yapsak olur mu?
Vallahi bunu başka bir dese olmaz derdim de benim hayatımın aşkı ne istiyorsa o, çünkü benim hem hayat ortağım, hem iş ortağım, hem YouTuber ortağım.
Kaç param var ortak?
Ya ben daha ne isteyeyim ki? Ben senin bir lafını iki eder miyim be?
Sen aşksın. O zaman kankiler şimdiden like tuşuna bastınız. Kanalımıza abone değilseniz abone oldunuz. 100.000 olmamıza da az kaldı. Biz de videomuza geçelim.
Ama kankiler geçmeden önce yorumlara da ne yazın biliyorsunuz mu? Çekmemizi istediğiniz yeni challenge fikirlerinizi yazın. Biz de sizin isminizi ekrana koyalım ve çekelim. Haydi geçelim. Evet aşkım aşkım 2000 lootu için nereye atlıyoruz şimdi? Seç. Bence Gronus atlayalım sarı bölge içerisinde.
Bence 3 bina yapalım, ne diyorsun?
Gülüm 2 bina yapalım. 2 bina dediysek videonun başında böyle devam edeceğiz ama sarı bölgeden bence güzel loot buluruz.
O zaman binaları ben seçerim.
Ya kendi binanı seç hayatım. Ben şu anda kafamda 2 tane bina seçtim bile.
Ben de seçtim. Bu taraftaki iki bina, büyük bina benim ve çevresi.
Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz bina ile şu bina benim. Şuradaki loot'a hiçbir şekilde bakamam. Haydi o zaman Bismillahirrahmanirrahim. Vektör.
M4 ile SLR buldum. Çok mutluyum şu an.
Ama gelip şu anda benim seni takip ediyor olmam lazım. Biliyorsun değil mi?
Takip et. Buradan bulduğum paralarla da bir şey alabilirim bu arada. Haberin olsun.
Öyle bir şey yok.
Nasıl öyle bir şey yok? Binanın içinden çıkandan bahsediyorum.
Challenge'ı zorlaştırıyorum gülüm. Öyle bir şey yok.
AK mi? Vallahi billahi şanslıyım. AK ve M4 çıktı binamdan. Ben ne yapabilirim?
Ama
SLR'yi bıraktım. AK'yi aldım. Yemin olsun da hile hurda yok.
Hile, hile, kesin hile.
3 tane de kitim var.
tamam gülüm bir şey demiyorum. Ulan benim lootum niye bu kadar kötü ya?
Binamın lootunu sana verebilirim istersen. Çünkü burada şey var, DP.
Arkadaşlar bunun üst katı varmış. Allah, burada da loot olabilir.
Üst katta da oluyor bu arada. Üst tarafta adamlar mı var? Bana mı öyle geldi?
Gülüm artık oraya bir oynayalım hızlıca. Şu yukarıdaki loot'a da bakayım var mı yok mu, ona göre çıkalım.
Şimdi parayla bir şey alabiliyor muyum? Onu söyle bana.
Alamıyoruz gülüm. Ben de almayacağım, sen de almayacaksın.
Anlaştık o zaman.
Arkadaşlar 2 adet kitim, 2 adet ağrı kesicim var. Ve 1 adet de DP'm var.
Benim M4 lazer AK 125 56 300 hatta 257 de AK mermim var. Çok iyiyim ya.
Sen nereden buluyorsun M4'ü? Ben bazen hayret ediyorum ha.
Hayretler içerisinde izliyorum. Yani şöyle izliyorum.
Gülüm adam şu an önümde. İçeride, gel bana. Başkan sen ne yapıyorsun ya?
Geldim.
Allah Allah. Değişik bir arkadaşımızdı. Mefta oldu. E burada başka kimse yok mu?
Burada başka kimse yok da ses geliyor aşağıdan.
Hadi oraya gidelim gülüm o zaman. Gülüm gel, benim araba hareket etmiyor yine. Bug'lı.
Ulan arka taraftan gene ses geliyor, adam sesi.
Gülüm araba hareket etmiyor. Bug'lı diyorum. Şu ön tarafa doğru sür.
Oradan ses geliyor işte.
Gidelim gülüm. Bas.
Arabayı bana kullandırmak için yaptığın taktiklere de hayran kaldım ha.
Vallahi hareket etmiyor arkadaşlar. Niye bug'a girdi bu yeni güncellemede oldu ya?
Burada biri var mı bak bakayım.
E buradan ses geliyordu şimdi.
Şöyle döneceğim. Bak adam orada.
Aa burada burada. Gördüm gördüm. Bas gülüm. La bassana gülüm. Bas.
İnelim demiştim ama sen bilirsin.
Nerede bu zırtı pırtı?
Saklandı.
Hangi deliğe girdim be kanka? He bak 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 bak.
Pustu.
Hiç gözükmüyorsun ha.
Bak kankileri seni öldürür, dikkat et ha.
Başkan kusura kalma başkan. Bro I love you, I love you. I love you bro. No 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 762. Arkadaşlar 762 yönü de almadım. Pardon kanka. Şinanay yavrum şina şinanay. Şinanay yavrum şina şinanay. Şinanay yavrum şina şinanay. Nerede ulan bu adamlar? Arabayı böyle park et ki gülüm. Bizim burada olduğumuzu bilsinler, tamam.
Tamam aşkım.
Bak almıyor hala.
<laughs> Alacağım alacağım. Oha adam var.
Ya baskın yapsak mı diyeceğim, aşağı düştüm.
Senin yeleğin kaskın kaç. Baskın diyorsun da.
2.
Bir de bir şey bulamadım diyorsun. Ulan en önemli şeyleri bulmuşsun. Daha ne bulacaksın derken. Araba sıkıştı zannettim buraya.
Kankam hadi bir çık da vururum seni be. Gözünü sevdiğim. Hadi kanka. Hadi eyvallah gülüm.
7.
Hemen bas oraya. Direkt bas, temizleyelim. Selam aleyküm.
Aleykümselam. Dal.
Başkan nerede tutuyorsun arkadaşını ya? Ha bu öldü. Gülüm loot yapmıyorsun değil mi? Yanlışlıkla falan.
Vallahi loot yapmayan bak adamlar şuradaydı. Drop'un orada arabayla canavar araçla.
Ya adam burada gülüm, sen ne diyorsun?
Bomba at o zaman oraya varsa.
Ya bombaya gerek yok. Ben pompalıyla bunun icabına bakarım.
Arkandayım. Bir kişi mi?
Birdir bir yerin dibine gir kardeş. Eyvallah.
Uy.
Pompalı bu yönden iyi arkadaşlar.
<laughs> Bir de işlemini tamamlıyor, arkasına bakmadan gidiyor ya. Reis'e bak. Zaten.
<laughs> Gülüm bana biraz meyve yedir. Vallahi ben kitimi kullanmak istemiyorum şimdi ha.
Gel bende 5 kit var, atayım sana. Gel bir enerji atayım.
Sen almadığına yemin edebilir misin?
Al hayatım.
2 binada nasıl 5 kit bulabiliyorsun abi?
Kur'an çarpsın. Kur'an çarpsın diyorum. Gel. Bas bin.
Dur bir kitimi basayım da hayatım sonra o sese git. Arkadaşlar Ayşe Reis'den alabilirim. Sonuçta takım arkadaşım olduğu için. Oo aşağıda gülüm kaç kişi var? Bas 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 şuraya bas. Bak şurada da biri var.
Direkt alayım mı?
Şuna bas önce. Ha bu bayıldı.
Arkadaki ağaç, arkadaki ağaç. Al onu, aldın onu.
Ama gülüm eğim kaymıyor.
Tamam şurada kalacağım.
O da bayıldı. Sıkıntı yok.
Burada bir kalayım. Canım azaldı.
Senin de mi canın gitti ya?
Gitti. Vuramadın iki adamı.
Birini daha baydım.
Ben de birini baydım şuradan.
O bottu reis de. Neyse sen şey yap.
Bot değil de.
Arabaya atla gülüm. Son bir kaldı, onu temizleyelim. 4 kişiydi bunlar.
Gel.
3 baygınları var. Şu tepeye doğru çıkarsa sanıyorsam onları görürüz. Sol sol sol.
Bana işaret verirsen hayatım güzel olur.
Sol aşkım sol. Aha.
Abi!
Ölsene artık. Ölsene Hüseyin Can. Ölsene.
1 ve 4 mü attın sen az önce, bana mı öyle geldi?
Gülüm keklik bir takımdı da 1v4 attım ama mermime baksana. 28 mermi kaldı.
Bokoto yemiş şişko.
Kekili düz o. Gel AK mermisi atarım hayat. Lootlara bakma. Gel buraya. Al bunu.
Bakmıyorum reis. Bakmıyorum da ben sana pek...
100 mermi attım sana. Daha ne atayım ya? Kit de attım.
Abicim nasıl sen bu kadar çok mermi bulabiliyorsun?
Bak Allah çarpsın Aha adam adam adam.
Bot reis bot.
Ne botu? Canımı azalttırdın ya.
Bottu be reis.
Ne diyeyim sana?
Araba? McLaren.
Nerede? Nerede?
Gidiyor.
Sık.
Ya bas git gülüm onu kovalasana. Manyak mıdır nedir?
Gel.
Rally'e çıkmış sanki.
İn.
Bu arada kankiler loot böyle. Bir tane bombam var. Bir tane de enerjim kaldı. Kitim hiç kalmadı. Allah bu saatten sonra bizim yardımcımız olsun. Zırto nereye? Niye bu tarafa doğru sürdü?
Bilmiyorum, bize pusu olabilir. Gözünü dört aç.
Oh! Arabada gülüm önden dümdüz sür. Gençler siz inin bakayım bir aşağıya ya. İki baygın.
İn lan. Ezdim birini.
İyi hasar yemeden bu kamilleri almamız çok iyi oldu.
Bak bakayım buradan başka biri var mı?
Yok gülüm yok, böyle sabit durursa birazdan bir sprey ikimiz ölürüz. Bunların öldüğü gibi.
O zaman alana giriyorum.
Ama dur bir kilimi çekseydim bak canım gitti. Aşkım.
Oradan güzel bir şarkı aç aşkım. Gel.
Allah Allah, meyve falan yok mu gülüm? Dur şurada bir meyveyim ya.
Ulan ne meyve meraklısı çıktın ha. Gel kit atarım ben sana, gel.
Arkadaşlar bu arada diğer kanalımıza abone olursanız Oyuncu Çift Günlüğü şu an açıklama kısmında linkine bırakacağım. Orada da böyle çiftlik tarzı oyunlar oynuyoruz. Farklı oyunlar oynuyoruz. Eğlenceli oyunlar oynuyoruz. Çok keyifli geçiyor, haberiniz olsun yani, söyleyeyim size bilmeyenler varsa.
Kankiler bu kanala da abone olmayı unutmayın. Adam önümüzde çünkü 100.000 olmamıza çok az kaldı. Desteklerinize ihtiyacımız var. Aldın ama onu.
Canı çok az. Canı çok az. Bir daha tur at. Bir daha tur at. Benim de canım az ama.
Ben ölürüm, ölürüm ama.
Bas bas bir şu. Aldım. Ya var ya o kadar ince aldım ki.
İnce yapıyorum, ince araya.
Sen nesin lan?
Ama böyle durma, böyle durma, bekle.
Çok heyecanlandım şu an. Elim ayağıma dolaştı. Dur şuraya gireceğim ben. Canım az. Gel kit atacağım sana, gel.
25. Vallahi kiti ben şimdi kullanmak istemiyorum. Meyve yiyerek hayatta kalacağım gülüm.
Ben kitimi basıyorum. Bir tane kitim kaldı. Onu da sana vermem.
Bu Kamil var ya arkadaşlar, büyük ihtimal. Lan! Molotof attı önümde, arkamda biri var.
Ağaçta. Aldım onu.
Süpersin.
Bir aldım ama.
Gülüm orası dolu hala. Arabaya bin, oradan bir tur at gülüm, ben indirmeye çalışacağım.
Dur görüyorum adamı. Şu ağaçta. Arkadaşını tutuyor şu an. Şu ağaç.
Tamam. Bas işte gülüm, bas bas bas.
Gel. Gel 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 gel. Kaldırmadan gidebilirsek mükemmel ötesi olur.
Yedi biraz.
Hayır.
Gitsene, git git git. 10 mermim kaldı ya. Onu da baydım.
Sen nesin? Sen nesin?
Hayır.
Ne oluyor? Arka arka arka. Bu ağaç, bu ağaç. Aldın.
Aldım. Gel.
Sen nesin?
Son mermimi kullandım kankiler. 0'a 0'ım şu anda.
Gel mermi atacağım.
Bir adet bile.
Rahat ol, rahat ol.
Nasıl ya? Botçuk.
Gel mermi al, 100 mermi.
Bu gitti. Nereden bu? Gülüm ben inanmam ama sana ya.
Sana kurban olsun.
Vallahi inanmam ya.
Kur'an ekmek çarpsın aldıysan bak büyük yemin ettim diyorum sana ya.
Abi nasıl olabiliyor?
Silahların içindeki mermilere kadar aldım diyorum sana yavrum, bak beni delirtme ha.
Delirttin lan beni.
Allah Allah arkadaşlar yemin ediyor yani, ben daha bir şey diyemem gülüm.
Sen benim yeminimi... Ulan bende 26 mermi kaldı AKM'de. Sana attım ama ya ver lan geri.
Tamam. Kaç tane 556'm var peki?
Geri ver. 100.
O zaman sen bayağı şanslıymışsın.
M4'ü hiç kullanmadım ama.
Ne oluyor lan aşağıda?
Aşağıdalar.
Reis.
Baygın al, alana girelim.
Bence ne yap biliyor musun? Sür arabayı sağdan sağdan tepeye çıksana yine. Ama gerçi Midstein'in içi alanda değil mi? Gir Midstein'e kapat şuradan. Bu nasıl kafa atma şekli ya?
Ay canım gitti. Çok mutsuzum şu an, sus.
Yandık kine yandık. Yakın mesafe. Umarım 4 tane pompalı mermisi yeter.
Ben pusarım arkadaş. Şu saatten sonra pusarım.
Aha önümde biri.
Bekle. Bu ev, bu ev, bu ev.
Yani yanlış görmediysem.
Ev, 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 ev. Eminim.
Bot mu lan o?
Bu evin çatısı. Mavi evin çatısı gözükme, gözükme. İçeride de biri var.
İçerideki bot büyük ihtimal biliyor musun?
Çatısında. Buradan görür seni.
Ulan eşşoğlu eşek. Ulan eşşoğlu eşek. Ne yapıyorsun sen o çatıda ya?
Sisin varsa sisli her yeri, benim loot'a bak.
Bu bot ya.
Ulan bot ya.
Kafamızı var ya bot karıştırdı biliyor musun?
Son bir. Son bir. O kaldı sadece çatıdaki.
Gülüm avantajlı ki bak diğer çatıda şu anda.
Ses verme, bomba atmasın sana. Alamasan da canın sağ olsun. Ama çok avantajlı.
Arkadaşlar çok avantajlı ama be. Bombam da olsa. Hayır.
Ne oldu?
Öldük ki. Ne? Duvar arkası vuruyor. Duvar arkası yedi.
Canın sağ olsun lan yavrum.
Baksanıza arkadaşlar oradan buraya vuramaz ki.
Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya.
Abi bu adamda bir şey var aga.
Canın da azdı. Bildirelim o zaman.
Bildir. Kesin var gülüm bak adamın Geblo olduğu kadar emin. Adım Geblo değil Ömer de arkadaşlar. Abi var bir şey ya.
<laughs> Bildirdim.
Vallahi bir şey var ya. Böyle bir vuruş yok arkadaşlar. Vallahi duvar arkası geldi o vuruş. Yoksa pompalıyı çekip vuracaktım ben onu.
Canını azaltmasaydı ulan aşağı ne ara inmiş. Sağlık olsun be yavrum.
Ya editör kardeşim o son yediğim mermileri bir ağır çekimde göstersene. Duvarın arkasında mıydım değil miydim? İzleyenler tekrar bir görsün. Neyse kankiler 17 kill bende, 0 kill Ayşe Reis'de. Kankiler haydi bir tur daha girelim. Bu olmadı. Beceremedik, başaramadık reis.
Başaramadık abi.
İkinci tura giriyor muyuz?
Giriyoruz.
Haydi kankiler ikinci tura. Evet arkadaşlar ikinci oyunumuzda sarı bölge bu sefer de Gronus'ta, yine Gronus'ta daha doğrusu. Gülüm ben şu 3 binaya giriyorum, haberin ola.
Ben de karşıdaki 3 binayı alıyorum o zaman. Senin de haberin ola derken.
Ne oldu, adam mı geldi?
Tepeye biri atladı.
Sen ne diyorsun lo?
Yapma.
Gördüm.
Ver silah kardeş.
Nano Gomez. Sen futbolcu musun ben Nano Gomez? Arkadaşlar bu arada şu kenardakileri alabiliyorduk değil mi? Kendi kendime kural uydurmak gibi olmasın ama.
Sen benim hayatımı mı kurtardın az önce? Bana mı öyle geldi?
Yok be gülüm, bot çıktı büyük ihtimal. UMP geçilir. Ama DP'de kalsam mı? Kanki DP'de kalsam çünkü uzak mesafe sprey atabilmemiz için gerekli bir silah. Bu arada benim binalarım çöpe.
DP ile SKS 2 DP kullanırım daha iyi.
Abicim şimdi ben hangi binaya girersem uğurlu olur? Ben bir binaya mı baktım, iki binaya mı? İki binaya baktım değil mi?
Ben de 2 binaya baktım. 3. binamdayım.
Şuna girmem. Bunun zaten kendisine hayır yok. Bende iki tane kit, iki tane ağrı kesici, dürbün hiç yok, haberin olsun gülüm.
Gel buraya. Lazerle M4'ü sana atıyorum.
Aa.
Attım.
Gülüm istemiyorum istemiyorum diyor. Gel gel.
Ulan madem istemiyorum beni niye yoruyorsun?
Ya boçuk son anda bana o mermiyi vurdun ya, boş boşuna. Neyse ağrı kesici içeceğim, meyve yerim. Haydi gülüm let's go. Arkadaşlar direkt ben nereye gidiyoruz? Tabii ki canlanma kartı alacağımız bölgeye. Hem orada kili buluruz hem de canlanma kartı alırız.
Umarım adam vardır orada yavrum. Hiç ses gelmiyor şu an.
Vay. Senden beklenmedik şeyler gülüm. Sen adam olmasını istemezdin genelde.
İstemezdim de lootum iyi olunca ben.
Topunuz gelin.
<laughs> Aa, araba gidiyor.
Hii, gördüm bunu. Onlar da biz gibi düşünüyor.
Benim bildiğim Ayşe bunları indirdi. Zın. Helal olsun gülüme.
Bir baygınımı aldım.
Kim lan? Bunu kim baydı? Gülüm başkaları da var burada.
Bu arabadan molotof atıyor biri.
Gel bakayım bir soldan soldan bölge 7 diyor. Bu arada gülüm yanlışlıkla loot alırsan gözünü seveyim bırak, ayıp olmasın insanlara.
Dıştan dıştan gidiyoruz zaten, ne lootu?
DP de var ya, sevmediğim silahlardan biri ha.
DP sen güzel kullanıyorsun yavrum.
Ulan gördüm, iki kişiyi gördüm. Buradan çıkacağım arkadaşlar da loot alırsam bırakacağım.
Ulan bomba aldı. Ben de bırakacağım.
Gülüm iki baygın var. Kit aldım arkadaşlar.
Bas.
Smoke aldım, bırakacağım. Bıraktım.
Neredeler baygınlar?
Gülüm biri burada. Bir havadan iniyor.
Yeni adam düşüyor havada.
Onu indiririz. Oyna hemen gülüm hızlıca o tarafa.
Şurada bir yerde.
Biri vardı kalpte, biri vardı çoktan, izi kaldı.
İzi kaldı.
Aha zombi çıktı. Yazılımcı kardeş nerede ya?
Mefta.
Bana yazılım öğretsin. Vallahi yazılım bilen arkadaşlar. Aha. Gülüm canı çok az. İki kişi oldular. Haberin olsun.
Oynasınlar.
Pusmuş. Ulan yazılımcı sana yakışmadı. Bak öyle bir pusuyorlar ki.
Korkudan.
Aa gülüm bir çıksana önden Allah için, çok merak ediyorum nerede.
Yukarıda.
Yo yukarıda yok.
Bir ses geliyor.
Kardeş sen nereye?
Lan bu manyak nerede?
Bak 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 bak. Gel buraya yazılımcı gel. Ben kimse kesmez miyim lan?
Lan arkadaşı burada.
Nerede gülüm?
Yok değil herhalde, bu bot mu?
Dur çekme hayatım, bir çekme.
Sen bir git. Çekeceğim.
Ama neden böyle şeyler yapıyorsun ki? Kaldı iki bölgedeki oyuncu bu kadar. Bu adamı kim kaldırdı peki? Kafamda deli sorular.
Sorduğunuz soruda FETÖ'cü gibi gördüm sizi.
O bence bizi sinirlendi. Buraya atladı. Takım arkadaşları onu uyandırdı. O da buraya geldi. Ölmek için bir de.
Vallahi gülüm onu bunu bilmem de benim UMP mermim 30 tanecik kaldı. Benden başka bir şey bekleme.
Senin diğer silahın ne?
DP.
Gel.
Ne o? İstemiyorum.
DP mermisi atayım.
Yok var DP mermim gülüm, 300 tane var.
Adamın tekini baydım yavrum bu araçta inerken. Biri de korkudan öldü.
Nasıl ya, o arabadan mı düştü? Harbiden o adamı kim baydı ben çözemedim ben orada.
<laughs> Oraya çarptı ya, sıkıştı, bir şey oldu onu orada.
<laughs> Vallahi midsteğin doludur gülüm.
<laughs>
Geldik zurnanın zırt dediği yere.
Bence bu tepeden biraz kastı da.
Neredesiniz lan gencolar sizi?
Burası alan dışı. Bence burada biri yoktur ya.
Oha.
Ne?
Reis girdik mevzuya, girdik.
Çok can az.
Ama kaç kişi bunlar?
Bu gitti. Bu da gitti. Var mı başka? Gel bana sürün bana. Gülüm ne yapıyorsun orada, aşağıya gösteriyorsun.
Uzaktan biri sıkıyor.
Ama gel arabadan uzaklaşsana, arabanın patladığını görüyorsun.
Ulan yavrum onlar beni öldürecek diye. Neyse canlanma hakkım var ya.
Ya var da gülüm kendi kendine hani gidiyorsun ölüme ha.
Yavrum ben nereden sıkıldığını anlamadım. Vallahi anlamadım lan.
Abi ben anlamadım.
Ne oluyor lan, arkadan bir ses geldi.
Biri yoktur dedim, herkes oradaymış. Hayırdır lan?
Bunu da çek. Lan şu arkadan.
Çok iyisin sen, ne yapıyorsun?
Gülüm arabamız da gitti. Ben bir şey yapmıyorum. Arkadaşlar şu eklentiyi bir alayım mı lan?
Kaymakam vurdun, fark ettin mi?
Kaymakam kim ya?
Livik kaymakamıydı vurduğun ismi.
Oy, aşağıda biri vardı. Ben nereden ateş ettiğini göremiyorum.
Ben yanına atladım.
Gülüm buraya atlamayaydın. Neyse.
Lootumu almayacağım mı? Tamam.
Hadi git al.
Almayayım almayayım, ölürüm ölürüm şimdi. Hii, bana deniyor. Sen hilesin lan.
Gel sen şu aşağıdaki botun lootunu al. Gel gel, burada bir bot var. Gel şunu al.
Yavrum adam bana nasıl deniyor?
Arkadaşlar şimdi oraya gitmesin. Ölecek. Challenge yanacak.
Ama bu kötü ya. Benim lootum daha güzeldi.
Gülüm benim canlanma hakkım var. Ben direktmen gidiyorum şu Kamil'e dalıyorum. Ölürsem ölürüm. Eğer hayatta kalırsam da çok büyük bir mucize gerçekleşmiş olur, haberin olsun.
Ben de alana girmeye çalışıyorum. Çok büyük zorluklarla önüm dolu.
Hayda. Birini baydım.
Çok iyisin.
İki kişiyi baydım.
İyisin.
Ama çok uzak baydım. Olsun. Kill killleri kankiler.
Ben öldüm öleceğim lan. Bu ne?
Reis ama alan geliyor dedim sana, sen çok oyalandın, kusura bakma.
Tamam alanın içine girdik girmesine de.
Ama hayır ya. Ama böyle bir ölümü ben hak etmiyorum ya. Ya sen alan gelmiş, niye pusuyorsun orada? Kitim yok, bir şeyim yok. Ben ne yapacağım arkadaşlar ya?
Yakınım sana. Nerede adam?
Adam bak şu evin içerisinde. Ben şuradan yardırsam beni görmüyor ki. Bak şurada da biri pusuyor.
Ulan alan dışı bak öleceğim.
Sen bir bayıl dostum. Ya ama reis.
Sen ne kadar adi birisin ya.
Hayır. Oğlum o kim?
Arkadan sıktı. Alan dışı hepsi de.
Bu da bayıldı. Of, bir tane daha var arkadaşlar şurada.
Yavrum sen ne yapıyorsun lan?
Hadi geçsene arkadaşına.
Arkada alan dışında bile biri vardı yavrum. Ne yapabilirdin ki?
4 kişi bir yerde almış pusu kuruyorlar. Ya lan gidip rushlasanıza, 4 kişisiniz. 4 4. Ulan bir insan niye pusarak oynar ki oyunu? Kankiler umarım bu challenge'ı beğenmişsinizdir. Zaten yine aldık da.
Yavrum.
Efendim gülüm.
Yavrum. O değil de Livik kaymakamını vurduğuna göre Livik kaymakam artık sen mi oluyorsun?
Ya geç bu işlere gülüm, ne kaymakamı ya.
<laughs>
Biz okul müdürü olalım yeter. Neyse kankiler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz challenge'ları istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Haydi görüşmek üzere kankiler.